Yani o inkarcılar bütün bu doğa olaylarını, bu tabiat olaylarını, bu ayı, güneşi, yıldızları, baharın gelmesi, işte yazın gelmesi, kışın gelmesi, bunların bütün olayları böyle eskiden beri ola gelmiş şeyler olarak nitelendiriyorlar. Yani bunları bir ilahi iradeye, ilahi iradeye, bir ilahi kanuna bağlamıyorlar. Ve Allah'ı inkar edenler bunları tamamen maddi nedenlere, bilimsel yasalara ve yaklaşımlara bağlıyorlar. Onlara göre bu tabiatta, doğada, evrende her şey tamamen fiziksel bir nedene dayanıyor. Ya da rastlantısal süreçler bunlar. Çünkü e, bununla alakalı bu bilhassa ateistler, batılılar, materyalistler normalde e, ya bunu fiziksel bir matematiğe bağlamaya çalışıyorlar. Bu bir felsefe çünkü. Ya da rastlantısal bir şeydir bu diyorlar. Bunun da felsefesi var kendilerince.